Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde boşaltım sistemi, diğer bir ismiyle üriner sisteme geçiş yapıyoruz. Bu dersimiz kapsamında azotlu boşaltım atıkları ve boşaltım sisteminin amaçlarından bahsedeceğiz. Dersimize geçmeden önce hemen hatırlatalım. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda anlatmış olduğum kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Dersimize hemen geçiyoruz ve ilk etapta boşaltım sisteminin genel özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Canlılarda metabolizma sonucu oluşan, vücut için gerekli olmayan ya da vücuda zararlı olan maddelerin dış ortama, vücut dışına verilmesine boşaltım diyoruz arkadaşlar. Ve boşaltım tüm canlılarda ortak gerçekleşen bir olaydır arkadaşlar. Ancak bütün canlılar çok hücreli olmadığı için yine bütün canlılarda doku oluşumu, organ oluşumu, dolayısıyla sistemleşme olmadığı için bütün canlılarda boşaltım sistemi denen bir sistem bulunmuyor arkadaşlar. Boşaltımda görev alan organlardan oluşan sisteme üriner sistem ya da boşaltım sistemi adını veriyoruz. Boşaltımın amacına bakacak olursak boşaltım hücrelerin ve organizmanın madde konsantrasyonunun sabit tutulması, canlılığını devam ettirebilmesi ve en önemlisi homeostazinin, yani kararlı bir iç dengenin devamlılığının sağlanması için önemli bir süreçtir arkadaşlar. Boşaltım dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen metabolizma atıklarını da şu şekilde sıralayabiliriz. Su, karbondioksit, kreatin, amonyak, üre ve ürik asit şeklindedir arkadaşlar. Burada bizi daha çok ilgilendiren amonyak, üre ve ürik asit dediğimiz azotlu boşaltım atıklarıdır arkadaşlar. Evet, şimdi bu maddelerin hangi vücut kısımlarıyla, hangi organlarla atıldığına bir bakalım. Arkadaşlar deri yoluyla karbondioksit, üre, ürik asit, tuz ve su gibi atıklar uzaklaştırılabiliyor. Bağırsak yoluyla safra, bilirubin pigmenti dediğimiz al yuvarların karaciğerde parçalanması sonucu oluşan bir pigmenttir. Ve az miktarda da su arkadaşlar bağırsaklar yoluyla vücuttan uzaklaştırılabiliyor. Ancak burada bir notumuz var arkadaşlar. Sindirim atıklarını atma dediğimiz dışkılama süreci doğrudan boşaltım değildir arkadaşlar. Boşaltımla alakalı değildir. Zaten sorularda da bunu inanın ki çeldirici olarak göreceksiniz. O yüzden arkadaşlar dışkılama sürecini boşaltım olarak kabul etmiyoruz.
Diğer bir organımız akciğerlerdir. Akciğerlerde de arkadaşlar karbondioksit ve su buharı gibi atık maddeler vücuttan uzaklaştırılabilmektedir. En önemli organımız boşaltım sistemi ile ilgili, boşaltım sisteminin birebir içerisinde olan organımız böbrektir arkadaşlar. Böbrekler vasıtasıyla da amonyak, üre, tuz, su, kreatin, B ve C vitaminleri gibi suda eriyen vitaminlerin fazlası ve diğer maddeler ki bu maddeler de genellikle ilaç atıkları gibi toksik maddelerdir arkadaşlar. Bu tip maddeler de böbrekler yoluyla vücuttan uzaklaştırılabilmektedir. Şimdi arkadaşlar azotlu boşaltım atıkları da bize zaman zaman soru olarak sorulabiliyor. O yüzden bunları da detaylı bilmemizde fayda görüyorum. Arkadaşlar canlılarda bulunan azotlu boşaltım atıkları 3 tanedir. Bunlar amonyak, NH3 şeklinde gösteriliyor. Şurada yapısını görebilirsiniz. Diğeri üre, şurada görmüş olduğunuz bileşik ve bir de ürik asittir arkadaşlar. Şuradaki de ürik asitin modellenmiş halidir. Amonyak, üre ve ürik asitin oluşması için vücutta azotlu bileşiklerin, ki bu azotlu bileşikler de protein ve nükleik asitlerdir arkadaşlar. Bu moleküllerin katabolik reaksiyonlara uğraması gerekiyor. Özellikle solunum gibi katabolik bir süreçten geçmesi gerekiyor. Oluşan bu ürünlerden amonyağın vücuttan atılabilmesi için çok fazla suya ihtiyaç duyuluyor. Çünkü arkadaşlar suda en fazla çözünen ve en zehirli olan azotlu atık olduğu için biz bu atığı uzaklaştırmak için ne yapmak zorundayız? Çok fazla suyla atmak zorundayız. Bir canlının azotlu atığı ne şekilde uzaklaştıracağı adaptasyon sağladığı ortamın su miktarına bağlı olarak gerçekleşiyor. Eğer bir canlı arkadaşlar su sıkıntısı olmayan bir ortamda yaşıyorsa azotlu atığını amonyak şeklinde uzaklaştırıyor. Ancak arkadaşlar karasal ortama adapte olmuşsa ve su vücudu için elzem derecede gerekliyse bu canlı da ne yapıyor? Üre veya ürik asit şeklinde vücudundan azotlu atıkları uzaklaştırabiliyor arkadaşlar, az miktarda su harcayarak. Vücudun su kaybetmesi homeostatik dengenin bozulmasına sebep olacağından amonyağın büyük bir kısmı karaciğerde üre ve biraz da ürik aside çevrilerek vücuttan atılıyor arkadaşlar, karasal ortamda yaşayan canlılarda. İnsanda ise amonyağın bir kısmı, tuzların fazlası, yine vücutta bulunan, kanda bulunan suyun fazlası, kanda bulunan ilaç atıkları gibi toksik maddeler, ana azotlu atık olan üre idrar şeklinde arkadaşlar böbreklerden atılabilmektedir.
Evet, şimdi ilk azotlu atığımız amonyakla başlıyoruz arkadaşlar. Amonyak NH3 dediğimiz bir formüle sahip. Yapısında azot ve hidrojenler bulunuyor. En zehirli olan boşaltım maddesidir arkadaşlar. Vücuttan uzaklaştırılabilmesi için de bol suya ihtiyaç duyuluyor. Su kaybı problemi olmayan suda ya da nemli ortamlarda yaşayan canlıların boşaltım atığı bu şekildedir. Örnek verecek olursak paramesyum gibi tek hücrelilerde, hidra ve planarya gibi omurgasız hayvanların çoğunda ve omurgalılardan arkadaşlar balık ve kurbağa larvası gibi canlılarda karşımıza çıkabilmektedir. Formülü bu şekilde, bu da modellenmiş halidir arkadaşlar. Evet, üreden bahsedeceğiz. İkinci azotlu atığımız üredir. Üre ise arkadaşlar amonyağa göre daha az zehirli bir formdur. Dışarı atılması için bir miktar yine suya ihtiyaç vardır üre içinde. Memeliler, çoğu amfibiler dediğimiz iki yaşamlılar, köpek balıkları ve bazı kemikli balıklarda azotlu atıklar üre şeklindedir arkadaşlar. İnsanlarda da yine azotlu atık olarak üre atımı gerçekleşiyor. Üre sentezi ise arkadaşlar memelilerde karaciğerde gerçekleşiyor. Karaciğerde ornitin devri dediğimiz reaksiyonlar sonucunda amonyak, karbondioksit ve enerji harcanarak gerçekleşiyor bu süreç. Şurada formülünü yine görebilirsiniz arkadaşlar. Bu formülleri tabii öğrenmenize gerek yok. Sadece yapılarında hangi elementlerin bulunduğunu bilmeniz açısından bunları bırakıyorum. Şurada da modellenmiş halini görebilirsiniz. Evet, şimdi önemli bir noktamız var. Eğer böyle bir soru sorulursa seçici bir soru olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar insanda amonyak karaciğerin Kupfer hücreleri dediğimiz hücrelerinde ornitin devri reaksiyonları ile üreye dönüştürülür arkadaşlar. Burada ornitin devrini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu süreçte hangi maddeler harcanıyor, hangi maddeler oluşuyor bunları da görmüş oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada bir molekül ürenin sentezi için 2 molekül amonyak, 1 molekül karbondioksit, 3 molekül ATP harcanıyor. Bu süreçte arkadaşlar su hem oluşuyor, bakın şurada görebilirsiniz, hem de harcanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın arginin, sitrülin, ornitin gibi bir döngü sonucunda arkadaşlar üre sentezi gerçekleşiyor. Evet, son olarak ürik asite bakalım. Ürik asit arkadaşlar en az zehirli olan atık maddedir. Suda çözünmez üre ve amonyağa göre. Atılımı sırasında en az su harcanan atık maddedir. Ürik asit kristalleri sindirim kanalıyla atılır ve vücudun aşırı su kaybı önlenmiş olur arkadaşlar. Sıvı bir formda atılmıyor. Ürik asit kristalleri şeklinde atılıyor. Dolayısıyla da arkadaşlar ürik asit atımı Su kaybını minimuma indirmiş durumdadır. Kuşlar, böcekler, birçok sürüngen ve toprak salyangozlarının azotlu boşaltım ürünü ürik asit şeklindedir arkadaşlar. Yine burada açık formülünü ve şurada da modellenmiş halini görebilirsiniz. Şimdi bu üç tane azotlu atı karşılaştıracak olursak arkadaşlar, ilk karşılaştırma noktamız zehirlilik düzeyleriyle ilgili. En fazla zehirli olan amonyaktı, daha sonra üreydi, en az zehirli olan da ürik asittir arkadaşlar. Bunların atılımı sırasında harcanan su miktarına baktığımız zaman en fazla amonyağın atılımı sırasında, daha sonra ürenin atılımı sırasında, en az da ürik asitin atılımı sırasında su harcanmaktadır. Suda çözünme oranları ise arkadaşlar en fazla suda çözünen amonyak, daha sonra üre, suda çözünmeyen veya en az çözünen ise ürik asittir arkadaşlar. Bunların üretimi sırasında harcanan ATP miktarına baktığımız zaman biz bunları ne kadar az suyla atmak istiyorsak bunların oluşumu sırasında da o kadar fazla ATP harcanacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla ürik asit en az suyla atıldığı için oluşumu sırasında en çok ATP ürik asitte oluşuyor. Daha sonra ürede, en az da amonyağın oluşumu sırasında ATP harcanıyor arkadaşlar. Buradaki bu karşılaştırmaları da lütfen unutmayalım. Bunları not edelim. Sorularda karşımıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar, son olarak canlılarda boşaltımın amaçlarına bakacağız ve videomuzu tamamlayacağız. Tüm canlılarda boşaltımın ortak amacı vücudun su, tuz ve iyon dengesini ayarlamaktır arkadaşlar ve bu süreç tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşen bir süreçtir. Karbondioksit, su, amonyak, üre, ürik asit gibi metabolik atıkları vücuttan uzaklaştırmaktır diğer bir ortak amaç. Bir diğer amaç ilaçlar ve toksik olabilecek, yani zehirli olabilecek ilaç ürünleri gibi yabancı maddeleri vücuttan uzaklaştırmaktır. Diğer bir ortak amaç arkadaşlar ne dedik? Vücudun iyon dengesini ayarlamak dedik. Vücudun iyon dengesi bozulursa vücudun pH değeri de bozulacaktır. Dolayısıyla boşaltımın diğer bir ortak amacı kan pH'ını belirli değerler arasında sabit tutmaktır. Glikoz, amino asit gibi gerekli olan maddelerin vücutta kalmasını sağlamaktır. Ve en önemlisi arkadaşlar, nihai amaç kararlı bir iç dengenin, homeostazinin korunmasını sağlamaktır. Canlılardaki boşaltımın ortak amaçları bu şekildedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ilk videomuzla boşaltımın ilk kısmını tamamlamış olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.